Selam arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna başlıyorum. 7. seviyeye kadar gitmeye çalışacağım. En sonunda videoyu sonuna kadar izlerseniz neden bu oyunu oynadığımı, sizlerin de oynaması gerektiğini anlayacaksınız. Özellikle Blox Fruits'de oynayan arkadaşlar bu oyunu oynamasını tavsiye ederim. Sebebini şimdi anlayacaksınız. Oyun sonunu dikkatli izleyin. Evet arkadaşlar, Sumo Güreşi oyunumuz böyle, oyunumuza başlıyoruz. Ve şuradan arkadaşlar tüm pet oyunlarındaki gibi buradan pet çıkaracaksınız. Pet çıkarmadan önce şöyle nasıl söyleyeyim size, pet yuvanızı genişletmek için hafta sonları gerekiyor. Hafta sonu geldiğinizde şuradan bir tane sumocu geliyor. Onunla pet yuvanızı genişletebiliyorsunuz. Sonra şuradan tax bölüm var ya. Bakın burada ne veriyor, gördünüz mü? Yele veriyor, pelerin veriyor. Cübbe veriyor, hani bu şeydekilerden. İsmini söyleyin. Neydi onun ismi? One Piece'teki. Cübbe mi denir buna? Cübbe denir sanırım. Bakın şu elemanın arkasında var bundan arkadaşlar. Şimdi ne kadar kolay alacağım siz göreceksiniz ama 7 gün boyunca çık gir yapmalısınız oyuna. Hiç kaçırmadan 7 gün boyunca bir görevi o şekilde şuradan bakın görün, 7 gün boyunca çık gir yapacaksınız. Diğerleri çok kolay arkadaşlar. Bir de burada bu peti alırsınız. Zaten o 7 gün çık gir yaparken şu pet var ya, görüyorsunuz, OP pet diyor, 2,5-3 saatte veriyor. O petten 2 tane aldığınızda çok kolay sona gidersiniz. Şimdi beni izleyin ve görün. Bunu nasıl alacağım? İzleyin ve görün arkadaşlar. Şimdi petlerimi bir de takayım da görün. Hah, şimdi petlerimi taktım. Evet, geldi keratalar. Evet arkadaşlar, şimdi yapmam gereken öncelikle kendimi kuvvetlendirmem lazım. Kuvvetim ne kadar olduğunu şuradan görebiliriz. 39K'ymış. Şu an benim dövüşebileceğim kim var? Ve şurası kaçta açılıyor? 10K'da açılıyor. 10K'yı açarız. 10K kupa. 3K kupamız var. Onu alabilmek için bununla acaba dövüşsem alabilir miyim? Bakalım görelim. Gel bakalım lan. Arkadaşlar burası her zaman gibi klik. Evet, dövebiliyorum arkadaşlar. Petler sayesinde olsa gerek. Ben bunu bir yeterince döveyim. Kapıyı açınca size dönüş yaparım.
Arkadaşlar şu cılızlığıma rağmen güzel dövüyorum bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Karşımdaki ne kadar heybetli ama ben çok cılız, minnacık duruyorum ama güzel de zorluyorum. Evet arkadaşlar, kapıyı açtığımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kapıyı açma serüvenimize geldik. Ve kapımız açıldı. Şimdi arkadaşlar ben işin açıkçası bacaklarımı geliştirmek istiyorum. Bakalım ama. Evet, geliştirmemize müsaade. Yo, bacak değil. Ben kollar... Oy, bacaklarım çok şişti. Bacaklarım çok aşırı şişti arkadaşlar. Kollarımı geliştirsem daha iyiydi. Aga be, birinci haritaya gitmem gerekecek. O yüzden ben arkadaşlar full bacaklarıma odaklanacağım. Sonuçta 7. haritaya kadar gideceğim ya, o yüzden. Sırf bacaklarıma. Ne yaptık ya arkadaşlar, bu petler var ya. Çok aşırı kuvvetli. Petler çok aşırı hızlı gelişmemize olanak sağlıyor. Aa, ben en iyisi birinci haritaya gidip kollarımı geliştireyim. Bu kadar hızlı geliştirdiğine göre kollarımı da hızlı geliştiririm. Ben bacaklarımı hiç sevmedim böyle büyük büyük bacaklı ya. Ben kollarım büyüsün istiyorum. O da şurada geliştiriliyor. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar petlerin çok katkısı varmış. Öyle böyle değil. Evet, sona direkt getirdi baksanıza. Şimdi ikinci haritaya direkt gidebilirim. Kollara bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aga be. Zaten bilek güreşinde de iyiyim ben arkadaşlar. Canavar gibi bileklerim var yani. Evet, ikinci haritamıza geldik. Kaç diyor? 24 milyon. 24 milyon. Biz bunu yeneriz arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyoruz? 300k. Evet. Şimdi arkadaşlar bununla da bir iki tur dövüşeyim. Bunu bir de döveyim. Ondan sonra sona geldiğimizde yine size haber ederim. 15-15 mi veriyorsun? Bu da Goku'ya benziyor sanki. Evet, bir kere daha dövüşeyim. Ondan sonra arkadaşlar diğer haritaya geçeceğimiz zaman buluşuruz. Evet, bakalım. Evet. Dövdük ama oyun bug'da kaldı gibi oldu. Burada da arkadaşlar hangi haritada olduğunuzu görüyorsunuz. World 7. World 7'ye geleceksiniz. Sondaki aynı bu şekilde en sondakini döveceksiniz. Hemen üst kata gidersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kapıyı açtığımda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, son dövüşümüze geldik. Şimdi burada dövüşümüzü yapıp bir üst kata geçeceğim. 3. haritaya. Hadi bakalım.
Evet, şimdi 3. haritaya geçme zamanı. Şöyle hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Hiç durmaya gerek yok buralarda. Yeni bir becet açıldı zaten. Evet, şimdi burada biz ne yapıyorduk? Kollarımızı geliştiriyorduk. Yine kollarımızı geliştirmeye devam. Kaçmış en yükseği? 12B. 12B'yi ooo, buraya gelemiyoruz. Neden? Diğeri çok düşmüş. Hemen onu 70 kusur yapalım. Neredesin? Şurada. Neden olmuyor? Aa, biz hiç geliştirmemişiz dostlar. Geliştirmeden petler sayesinde çok sağlam yendik onları. Şöyle geç. Şuna geç. Şöyle. Evet, yeterli bence. Çok da fazla yaptık hatta. Şöyle arkadaşlar, en son 3. haritadaydık. 3. haritaya gelelim. 3. haritada kol geliştirmeye tekrar gelelim. Kol geliştirmede maksimum kaçtı? Oy. Görüyorsunuz. Hemen onu da bir geliştirelim. Buradan bir iki vurduk mu zaten uçarız. Uçtuk bile. Evet. Şuraya gelelim. Buna bile değil. Bir arkadakine gitsek daha iyiydi de ama uğraşmaya gerek yok. Zaman kaybı. Böyle bile çok süratli alıyorum. Evet arkadaşlar, kollarımın yapısına bir bakın. Hele kuvvetliliğini seyreyleyin. Burada da biraz daha dövüştürürsem biraz daha fazla fazla vursun ki bir sonraki el sıkıntı yaşamayalım canlar. 50'de bırakacağım. Evet, 50 yeterli. Kaç olmuşuz biz? 48 be. 48 be. Karşımızdaki kaçmış? 34 be. Ohoho, mekanik. Seni hallederiz. Overlord. Gel bakalım sıra arkadaşlar, bununla da dövüşüp bir üst kata çıkmak için uğraşacağım. Şöyle bir iki el dövüşelim, ondan sonra yine geçiş yapar. Sonraki haritaya geçeceğim an size haber ederim. Bu bir. Bizi durduramazsınız. Mekanik mekanik hak getire. Bu iki. İzle. İki ya. Ben ne dedim sana? 3 milyon arkadaşlar. 3 milyon kupa biriktirdiğimde orayı da açabileceğim. Sadece 3 milyon kupa biriktirmem gerek artık bununla dövüşe dövüşe. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan artık ya keserim ya hızlandırırım. Kapıyı açacağım zaman görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bizi öyle bir geri itti ki bu. İnanamazsınız. Kaçıncı haritaya itti artık, ping mi var oyunda ne var bilmiyorum. Bazen adam böyle takılıyor gibi oluyor. Size de olabilir. Bunlar da dert etmeyin arkadaşlar. Çık de yapabilirsiniz. Ben gibi orada durabilirsiniz. Bir de size bir şey göstereceğim. Burada bakın bir benim karakterlerimden birisi. Şu makine karakterden bende var. Burada bir de o free'nin altında arkadaşlar şunlardan var bakın. Bunlar da önemli. Şunu mesela biraz sonra alabileceğim. Bunu aldığımda daha da kuvvetli olurum. Bunu çok zaman gerekiyor. Ben şunu alacağım birkaç tur sonra. 25 civarı maç sonra alacağım. Şimdi bir sonrakine geçelim. Dördüncü haritamıza da geçiyoruz. Arkadaşlar ne kadar hızlı olduğunu siz de görüyorsunuz. Yeni bir widget açıldı. Evet, yeni haritamızda kol geliştirmemiz şurada. Gelelim kaç diyorum şu T. Oy, çok fazla diyor. Şimdi biz buradan yapacağız mecbur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir böyle gecikme tarzı bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum işte. Sizde de böyle olursa dert etmeyin yani. Şunu hemen geçelim. Geliştir aslanım geliştir. Şu pazularıma bak cancağızım bak. Şu pazulara bak. Temel Reis benden öğrendi o kolları öyle geliştirmeyi. Aga be. Ne feciyim ne feci. Bak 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 bak. Böyle ittirme hareketiyle ya, bu yağlı güreşin biraz daha değişiyor. Bu sumo. Sumo arkadaşlar, bu sumo ama ben göbek geliştirmiyorum. Kollarımı geliştiriyorum ama kollarımı geliştiriyorum diye beni hafife almayın. Göbeğim yok diye beni hafife almayın. Çok canavar gibi bir şeyim bak. Hemen aklını alıyorum yani karşımdakilerin. Mesela bak biraz sonra izleyin ve görün. Hiç öbür ufaklarla bile uğraşmadan direkt sonuncuyla uğraşıyorum bak. Öyle tehlikeliyim. Canlar görüyorsunuz yani tehlikeli olduğumuz siz de farkındasınız. Zaten bizi bilen bilir. Biliyorsunuz. Evet, şunu 150 yapalım arkadaşlar, 150 T. Ondan sonra devam edelim. 150 T'de direkt dövüşe geçeriz. Bak şu an kendiliğinden durdu arkadaşlar. Burada zaten kendi kendine otomatik arkadaşlar gelişiyor. Sadece karakterleri ne diyeyim size güreş yaptırırken o zaman otomatik yapmıyor. Otomatik yapmak için Robux vermeniz lazım. Ama kendiniz tıklayarak aynı ben gibi yapabilirsiniz. Rahatlıkla yapılıyor. Kaç diyorum? 124'te. İyi ki de bu kadar geliştirmişim. Gel bakalım seninle bir dövüşelim. Gel bakalım sana bir el mi yaman, bey mi yaman göstereyim. Gel lan buraya çapar olan. Gel, boyun büyük diye bana artistlik mi yapıyorsun? Benim kollarım çok kuvvetli ya. Adamın aklını alırım aklını. 50 milyon kupaya ihtiyacım var bak. Gel, gel hadi. Gel. Gelsene. Vur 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 vur. Ha, yat aşağı kerata. Yat.
Evet arkadaşlar, bunu da yeniyim gözlerinizin önünde. Ondan sonra artık kastığımızda kapıyı açtığım an size dönüş yaparım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 50 milyon kupa kasma meselesi de bitti. Şuradan hemen doncağızımızı da almayı unutmayalım da. Yeni bir don da geldi ama o donu almadan bunu alacağız. Evet, o donumuzu nereden giyiyorduk? Şuradan, evet. Şimdi bunun katkısıyla bunun katkısına bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? %20 daha fazla win verecek artık bana. Çok çok daha iyi. Yani bunlara dikkat edin. Evet, şimdi bir sonraki arkadaşlar, ne kadar hızlı geçtiğini görüyorsunuz. Evet, yeni haritamıza geldik. Haritamız kaçıncı bölgeymiş? 5.deyiz arkadaşlar. Son iki bölge. İki bölge sonra arkadaşlar bunu UGC arkadaşlar almış olacağız. Sadece şurada tek sıkıntımız arkadaşlar time. Time'ı geçirmek biraz zaman alacak. Time da bitirince ben size gösteririm yani. Evet, şimdi en önemlisi arkadaşlar 7 gün boyunca çık gir yapmak. Bunun saati bir de diğerleri gibi 3 saat. Gece 3'te sıfırlanmadığı için 70, 7, 7 QA mı? Neydi o? Aynen QA, 7 QA. Oy, çok fazla. Çok fazla, çok fazla arkadaşlar ama bizim için sıkıntı yok biliyorsunuz yani. Tehlikeliyiz canlar, tehlikeli. Burada bir gelişeyim. Evet, şuna geçeyim hemen. Buna geçtikten sonra yapacağımı yapacağım. Buna geçtikten sonra yapacağımı yapacağım canlar. Bakalım. Göreceğiz. Ne olup biteceğini göreceğiz. Evet dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kasmak sıkıntı değil de. O zaman meselesi sıkıntı olacak canlar. Bunu biraz daha hızlı geçirebilsek süper olacak. Böyle bir şey de yok maalesef oyunda. Yani kaç dakika olduğunu siz hesaplayın. O dakika falan kalmadan ne kadar süratli kasıldığımı göreceksiniz. Yani o süre geçmeden dediğim gibi takılırsanız canlar. Hani dedim ya, sadece 5 saat içinde şu iki pet alabilirsiniz. İki pet alın. Sonra zaten hafta sonu ben bunu paylaştığım için hafta sonunda bir tane pet yuvası aynı ben gibi ikinci pet yuvasını takabileceksiniz. Öyle takarsınız. Aga be, içinden geçersiniz ortadan.
Şöyle vur aslanım. Vur bakayım. Aa aslanım ya, şu gollara bak. Şu heybete bak ya. Pehlivan mı lan sen? Pehlivan mı lan? Aferin lan keleş. Çalış aslanım. Aferin lan. Vur. Al gayret. Al gayret. Bak göbeksiz arkadaşlar, biz tamamen üçgen vücut. İnce bel, kalın gol. Feciyiz. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Şuna bakalım bir. Bir sonrakini alabiliyor muyuz? Ne kadar istiyor? Oo, çok istiyor. Bu bile çok istiyor. Bunu bile alamadan biz oyunu muhtemelen bitireceğiz. Sadece süre zaman geçirmez kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi bununla ben dövüşüp 600 milyon biriktirmem lazım. Şöyle iki kere gözünüzün önünde bir yağına yatırayım. Bu da sanki Luffy'nin balık adam düşmanına benzemiş. Bana öyle geldi. Size öyle geldi mi bilmiyorum da bana öyle geldi. Ya da dostu var, ona da benziyor. Ben düşmanına daha çok benzettim ama siz hangisine benzeteceksiniz artık bilmiyorum. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar oyunda böyle bir arada bir baya baya gecikme var. Haberiniz olsun, böyle takıyor, takılıyor gibi, donuyor gibi oluyor. Bilginize. Hiç dert etmeyin. Ya çık gir yaparsınız ya da durduğunuzda kendiliğinden oluyor. Evet canlar. Bunu da bir döveyim. Ondan sonra ne yapacağız? Kapıyı açtığımda ben dönüşümü yaparım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, o da bitti. 6. haritamıza geçiyoruz. 6. haritaya geçmeden şuraya bir bakayım da. Gönlüm ferahlasın, daha var. Muhtemelen 7'ye alabilecek miyiz emin değilim. Alamayabiliriz arkadaşlar onu. Daha da oynarsanız, yani haritanın sonuna gitmek için devamlı oynarsanız alırsınız tabii size. Ama ben 7'ye kadar gideceğim, artık orada bırakacağım. Evet, şimdi kaç istiyormuş? Oo, Alien Predator'dan fırlamış gibisiniz beyefendi. QE. Kaç QE? 6 diyelim. 6 QE. Evet, şurada başlayalım bakalım. Evet, bu bitti. Hemen şuna geçelim. Çalış aslanım. Ay aşağı. Ay aşağı. Vur vur ver. Vur vur ver. Arkadaşlar dediğim gibi arada takılma oluyor. O ara düşüyorum falan. Tekrar çık gir yapıp düzeltiyorum. Sizde de olursa dediğim gibi bunu dert etmeyeceksiniz. Çık gir yapacaksınız falan. Serverları çok berbat. Onu size söyleyeyim. Ama verdiği bence çok çok güzel bir şey. Free UGC PG. Tadından yenmez. Harbi harbi de bayağı da güzel bence. Onu da size söyleyebilirim. Evet, şuna da geç. Artık biraz zorlanmaya başladım canlar. Hızlı kasılmıyorum. Diğerinde en başta kasmaya başladık mı?
Bir anda sonuncuya kadar geliştirdik ama artık gelişemiyoruz bakın. Bak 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 bak, daha sondan bir öncekine geçeceğiz. Daha geçemedik bile, baksana. Harbi harbi biraz yetersiz kalmaya başladık. Hadi oğlum. Hadi yoruldun. Hadi biliyorum. Ama göbeksizsin o. Onları boşuna geliştirmedik sana. Bir kere daha şuraya. Hadi bakayım aslanım benim. Aferin keleş. Evet şimdi. 4 QI olduğumuzda en sonuncuya ulaşabileceğiz. 4'ten sonra biz buna 12 yaparsak buradakinin 2 katı, en kuvvetlinin 2 katı olacağız arkadaşlar. Bunu nasıl bu şekilde hızlı oluyorum arkadaşlar? Şu petlerim sayesinde. Petlerimi dediğim gibi 5 saat içinde siz de alabilirsiniz. Şu sağda gift var ya. Oradan 5 saatte 2 tane siz de alabilirsiniz. 2 pet yuvasını açmak için de hafta sonunda bir kere orada bir tane NPC geliyor. O NPC ile bir güreş yapıyorsunuz. Takırt alıyorsunuz bir pet yuvası. Hemen şu baktığım yönde bir yerde beliriyor yani. Hadi aslanım. Aha da geldik sonuncuya. Vur vur ver. Vur vur ver keleş. Vur vur ver. Hadi oğlum, çok yoruluyorsun sen de artık. Evet. Bu bizim 6 mıydı? Kaçıncı haritadayız biz? Oo, 6'daymışız arkadaşlar. Sona gelmişiz ya. Harbi harbi sona gelmişiz ama yine de uzun sürdü arkadaşlar. Ben bu kadar süreceğini tahmin etmiyordum. Size çok kısa gelecek ama ben şimdi size söyleyeyim. Normalde muhtemelen 1 saate yakın sürecek arkadaşlar. Şu an çünkü ben neredeyse 40 dakika oldum. Neredeyse ama tam 40 değil de neredeyse diyorum. Neredeyse 40 dakikaya yakınım yani. 39 dakika oldu yeneceğim. Hesaplayın orasını. Ama dediğim gibi çok rahat alırsınız. Sadece tek sıkıntı nokta arkadaşlar, 7 gün boyunca gir çık yapmanız gerekecek. Tek sıkıntılı olan o. Zaten zaman meselesini bırakırsanız kaç dakika sürecekse hemen biter o. Çok da uzun sürmez. Tahminen 1-2 saat, maksimum 3 saat sürer. Hesaplamadım ama 3 saat bile sürmez diye tahmin ediyorum. Yine de sallamayalım. Evet, 12'mizi yaptık canlar. Şimdi son haritaya gidiş için buraya geldik. Alien'la bir dövüşelim. Alien'la bir dövüşelim. Yeni bakalım buraya ne gelmiş. Yeni bir, evet, yeni short da gelmiş de. Yeşil. Yeşili alamayız. Şunu dedim, şunu bile alamadık arkadaşlar ya. Buna bile maalesef. Bunu bile alamıyoruz. Çünkü o kadar güleş yapmam lazım. O kadar güleş yapmadan ben bu oyunu bitiririm. Evet arkadaşlar, şununla 2 maç, 2-3 maç yapayım. Ondan sonra 800 milyon kasmaya geçelim. Bu da çok heybetli duruyor ha. Bakışları feciye.
Değil mi? Bana mı öyle geldi sadece? Bence heybetli duruyor arkadaşlar bu karakter. Aslan mı nedir bilmiyorum. Taştan aslan. Taştan kedi. İşte bakın arkadaşlar, burada böyle duruyor gibi oluyor ya, o oyundaki bir gecikmeden dolayı oluyor. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Kupa meselesi de bitti bende artık. 7. haritaya geçiyoruz. 800 milyon diyor o, iki turda direkt iki kere güleştim bitti. 7'ye çok hızlı geçtim ya. Hiç uğraşmama bile gerek kalmadı. Evet, 7'ye bir geçelim. Hadi bir vur. Yatır lan şunu artık. Hadi lan. Aha da yattı sonunda. Yattı da. Yine bir gecikmeden dolayı. Aha, bizimki bayağı geç selam verdi. Evet, bir sonraki haritamıza geçelim canlar. Evet, sonuncu haritamız da burası arkadaşlar. Ne oldu? Buradaki sonuncuyu da muhtemelen dövmemizi istiyor. Bunu alabilmek için. Yo, istemiyormuş arkadaşlar. 7. haritayı açmamız kafiymiş. Evet. Bunu da dövebilirsiniz. Daha da kasabilirsiniz. Sonuna kadar gidebilirsiniz. Kaç bölümden oluşuyormuş? 14 harita oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi zaten yaparsanız 14'e çok rahat gidiliyor. Baksanıza. Bir günde komple oyunu bitirebilirsiniz. Bitirirsiniz ama belki Rebirth gibi bir şey vardır. Bir üst kata falan çıkma vardır. Oralarını bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben şu zamanı geçireyim. Şu zamanı geçirdiğimde tekrar burada buluşuruz. Size alıp gösteririm. Hadi bakalım. Görüşürüz. Zaman geçtikten sonra buluşmak üzere. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gelelim fasulyenin faydalarına. Size söyleyeceğim şeye dikkat edin, tamam mı? Öylelikle bu hani eğitim zamanı time var ya, bu time'ı hızlı geçirirsiniz. Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bakın burada şöyle bir şey var. Buraya geldiğinizde mesela tıkladık diyelim. Bakın burada aşağıda hızlı yapma var. Faster yazıyor. Eğitim hızlandırma yazıyor ya. Bunu tıkladığınızda hızlı hızlı kasarsınız arkadaşlar. Bunu hızlı yapmak için ama son haritada değil de şöyle yapacaksınız bakın. Hemen birinci haritaya gideceğiz. Ve burada hangisini kassanız fark etmez. Hangisi olursa olsun fark etmez. Ne yapacağız? Geleceğim ben mesela buna gidiyorum. Bir, bakın. Hızlandırmak için bir kupa istiyor. Diğeri kaç istiyordu, bu kaç istiyor. Fark ettiniz mi? Mesela şu an kaç kalmış benim? Çok az bir şey kaldı. Bakın hızıma bakın şu an. Şimdi aktif ettim. Hıza dikkat edin. İki katı hızlı.
Bu şekilde yaparsanız daha hızlı geçirirsiniz arkadaşlar. 1333 şu an arkadaşlar kalan. Bunu kaçırırsanız gerçekten size söylüyorum pişman olursunuz. O yüzden kaçırma, özellikle bak özellikle diyorum ki Blox Fruits'de oynayanlar bunu kesinlikle alsın. Çok sevecekler, emin olabilirler. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. 1332 tane kaldı. Bir hayırlı olsunu da alırım. Böyle ben size aldıktan sonra göstereyim de. Evet. Şimdi arkadaşlar karakterimiz tamam. Aldık cübbemizi. Şöyle profilimize geçelim. Hemen gelelim. Onsuz halimiz. Ve yeni cübbe. Efe kıyafeti bu Efe. Aga be. Tam Blox Fruits'lik. Arkadaşlar bunu kaçıran harbi harbi diyorum bakın. Pişman olur. O yüzden kaçırmamaya bakın. Faydam dokunduysa da ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar faydam dokunduysa abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz, hoşunuza gitmediyse dislike atın, engelleyin geçin. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.